Peki buyurun bakalım Avni Bey ne söylüyor? Sonra Avni Bey de canlı yayında olacak.
Tamam.
Avni Bey senin dediğinin tam aksini söylüyor. Buyurun lütfen. Önce VTR'ye arkadaşlar girin. Sonra ben Avni Bey'i canlı yayına alacağım. Buyurun girin lütfen.
Nuran Bayram kaybolduğu tarihte sadece Boncukçukur köyünden yayla yoluna giderken bir tane güvenlik kamerası var. O da özel bir işletmeye ait, hemen yan tarafında görmüş olduğunuz güvenlik kamerası.
Nuran'ın kaybolduğunu ben mahalleliden duydum. Duyduktan sonra burada santraldeki kamera kayıtlarını incelemeye geldik. Tahmini olarak akşamüstü saat 4-5 civarından itibaren taramaya başladık. Gece saat yanlış hatırlamıyorsam 2 civarına kadar bir tarama gerçekleştirdik buradaki kameralarla alakalı. Araçların plakası mesafe uzun olduğundan dolayı okunamıyordu. Sadece rengi, gündüz saatler için söylüyorum, rengi, işte örnek veriyorum kamyonet tarzı, cinsi neyse o şekilde saati saatine yön olarak yayla istikameti veya köy istikameti diye istikamet olarak da yazılarak bir liste oluşturduk. Emir'in aracına gelecek olursak saat yanlış hatırlamıyorsam 12.30 veya 1.30 civarında cins olarak, şekil olarak Emir'in aracına benzer bir araç aşağı yönde geçti. Savaşın da beyanıyla yayladan çıkış saatinden itibaren tam denk geldiği için biz onların olduğuna kanaat geldik.
Gece geçiş esnasında renk ya da aracın modeli ya da plakası ya da içindeki kişi sayısını görebiliyor muydunuz?
Model olarak kamyonet, eski kabin, çift kabin bir kamyonet olduğu belli ama renk olarak renk veya plaka belli değil. İçerisindeki kişi sayısını da tespit etmek mümkün değil.
Mesafe uzak olduğu için mi?
Evet, mesafe uzak olduğu için.
Gündüz saatlerini incelediğiniz zaman Emir'in aracının geçişini görmediniz değil mi?
Saat olarak şöyle söyleyeyim, tahmini olarak 4-5 civarından itibaren biz taramaya başladık. O saatlerde Emir'in aracıyla alakalı yukarı geçiş gözükmedi. Biz özellikle yayla tarafına gideceği veya yayladan aşağı gelen bir araçla bu olayın olacağı kanısında olduğumuz için sadece bu direkteki kamerayı inceledik. Mesafe uzun olduğu için sadece ve sadece gündüz saatleri için aracın rengi, modeli, cinsi, gecesi karanlığı çöktüğünde ise sadece aracın cinsi. O da örnek veriyorum işte binek tarzı veya kamyonet şeklinde. Yoksa onun haricinde gece saatleri için plaka ve renk belirleme söz konusu değildir. O hazırlamış olduğumuz liste eğer jandarmaya ulaştırıldı ve hala jandarmanın kayıtlarında bulunuyorsa saati saatine daha net şekilde ortaya çıkacaktır.
Ve o listeyi ben kendi ellerimle verdim abla. Böyle bir şeyim olsa verir miyim? Vermem.
Savaşçım.
Evet ablacığım.
Senin dönüşteki görüntü, bu beyefendi şimdi Avni Bey yayında olacak zaten.
Benim saat dönüşüm var. Tamam ablacığım saat ama saat.
Avni ile beraber bakmışsınız.
Evet abla.
Sen bana bugüne kadar dedin ki gidiş görüntülerim de var, dönüş görüntülerim de var.
Tamam. Tamam ablacığım, o görüntüler şu an jandarmada yine vardır. Baksınlar saat 3-3.30'a geçişim vardır yine yukarı.
Hayır, senin gidişin o, yani beyefendiyle baktığınızda
Ama onun dediği saatte olmaz zaten abla. Benim gittiğim saat belli.
niye bakmadın peki o saate sen?
Ya
Madem öyle gidişini de dönüşünü de yapmak istiyor, görmek istiyorsun ya.
biz o zaman da zaten ablacığım biz o gece saat birimine baktık çoğunlukla.
Niye gidişine bakmadın sonuçta bu ya eşin ortalıklarda yok, bir senin de şüpheli olarak.
Ablacığım bunun kaybolma saati zaten 10'da ya. Ondan sonrasına baktık biz genellikle. Ondan sonra geriye doğru baktık. Hani geçen yukarı var mı, giden aşağı var mı diye.
Hı.
O zamanlara Ramazan hatırladı.
Bir de uzaktan dönüş görüntülerinde de yani tabii ya pick-up, köyde pick-up olan çok insan var Emir. Tek sen değilsin.
Abla onlar kamyonet, pick-up bir kişi de var.
Ya kamyonet diye geçiyor onlar yani.
Ha, ama zaten böyle bir silüet olarak bir yer, plakasını bir okuyamıyorsun, aracı kullananı göremiyorlar.
Tamam abla doğru söylüyor.
Yani o araçtaki kişinin sen ve Emir olduğu da belli değil yani.
Eyvallah abla tamam işte hepsi doğru.
Ha. Ama sen dedin ki benim gidiş görüntülerim de var, dönüş görüntülerim de var.
Ben araba olarak diyorum abla sonuçta geldim sonuçta köye.
Sonuçta dönüşte bir aracın orada gittiği belli.
Tamam abla.
Bak belli ama aracın içinde senin olduğun ya da amcanın olduğu, kimin olduğu belli değil.
Ama eve geldim için gördü ya ablacığım.
Tamam ama köye geliyorsun. Ama senin köyden saat kaçta?
Çıkışım yok.
Yok evet Savaş.
Çıkışım yok.
Evet.
Bak yaylaya gidişim var.
Hayır.
Ablacığım 3-3.30'da yaylaya gidişim var.
Yaylaya gidiş. Peki.
10 işte 12.
Sen 3.30'da köyden çıksan bu hidroelektrik santrali HES'in olduğu Tamam.
Ama 5 dakikalık mesafe bana ya, 10 dakikalık mesafeyle.
Ama madem öyle benim gidişime de bir bakalım. Neden demedin?
Kendimden şüphe etmediğim için abla neden diyeceğim başka?
Ha?
Kendimden şüphe etmediğim için çünkü.
Ama bak şu an zan altındasın.
Olsun abla, jandarma büyük ihtimalle onu gün boyunu almıştı. Baksın jandarma o zaman.
Orada ilgili bilgi de açıklayacağım ben.
Alsın baksın abla.
Avni Bey'i bir görebilir miyim? Avni Bey merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi o gün o görüntüler, siz orada şeysiniz galiba. Oradaki görevinizi söyler misiniz?
Ben burada elektrik üretim görevlisiyim.
Tamam. Peki o gün o görüntülere bakmayı Savaş mı sizden talep etti?
Görüntü kayıtlarıyla alakalı çalışma yapmamızı muhtar söyledi.
Hı hı.
Ben de tek gitmemem yönünde, Savaş'ı da almam yönünde kendisine talebimi ilettim. Daha mantıklı olacağını söyledi.
Tamam.
Aracımla indim, Savaş'ı evinden aldım, santrale geldik.
Tamam. Peki o gün
Santrale geldikten sonra gece saat... Evet.
Savaş nasıldı? Sakin miydi? Endişeli miydi? Soğukkanlı mıydı? Yoksa normal miydi? Nasıldı Savaş'ın hali Avni Bey?
Sakin, şu anki vaziyeti gibi sakin ve soğukkanlı. Savaş zaten sürekli normal yaşantısında da sakin bir insan.
Hı. Peki geldikten sonra ne oldu? Yaşadıklarınızı anlatır mısınız? Anlatır mısınız? Sonra benim soracaklarım var. Buyurun.
Tabii, tabii.
Saat kaçta geldiniz?
Savaşı ben evinden aldım.
Hep saati de söyleyin ve kaç gün sonra baktınız, onlara da söyler misiniz?
Tahmini bir veya iki gün sonraydı. Yanlış olmasın. Buraya geldik. Ben Savaş'ı evinden aldım. Buraya geldik. Akşam saatlerinde geldik buraya. Gece saatlerine kadar kamera kayıtlarını hızlı çarpı 4 hızlandırılacak şekilde sardırarak izledik. Röportajımda da söylediğim gibi gündüz saatlerinde aracın rengi ve cinsi belirli. Plaka okunamıyor mesafeden dolayı. Gece saatlerinde ise sadece aracın cinsi ve gidiş istikameti belli. Plaka zaten okunamıyor. Gece saatlerinde renk de okunamıyor.
Peki Avni Beyciğim, özür dilerim, bir daha netleştirmek için soruyorum.
Evet.
Bir iki gün sonra, bir yandan da yazıyorum.
Evet.
Bir iki gün sonra geliyor Savaş, muhtarın yönlendirmesiyle sizin orada bulun çalıştığınız HES'in kameralarına bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Saat kaçta orada oldunuz? Bir daha söyler misiniz saati lütfen?
Akşam saatleriydi. Saatleri tam hatırlayamıyorum Didem Hanım.
Tamam, kaça kadar yani 17, 18 ya da 19.
Yani hava kararmıştı. Hava kararmıştı ama. Hayır hayır, 17-18 değil. Hava kararmıştı. Yaz saatlerinde de zaten 7.30-8 civarında hava karardığı için tahmini olarak 9 gibi falan gelmişizdir biz santrale.
Ha, 7.30-8. Tamam. 9'da geldiğiniz andan itibaren peki görüntüleri saat kaçtan itibaren baktınız görüntülere?
Evet.
Yani Savaş sizden bir talepte bulundu mu? Şu saatler dilimine bakalım, şöyle bakalım dedi mi?
Hayır hayır. Savaş kesinlikle öyle bir saat dilimi özellikle belirtmedi. Biz sadece olay saatinin onların belirttiği gece saati olduğu için akşam saat 4-5 civarından itibaren taramaya başladık. Bileydik biraz daha geri saatlerden başlardık ama yani tahmin edemedik yani. Ne onların aklına böyle bir şey geldi ne bizim aklımıza geldi yani.
Ama sonuçta şimdi eşi evden gittikten sonra tabii o dönemde şöyle bir problem var. Problem şu: Savaş'ta, Cemal Bey'de, işte Yeter Hanım'da, Emir'de, aileden herkes de öyle.
Evet.
Yani kaçtı gitti, camdan kaçtı gitti dedikleri için ve kimseden şüphelenmediklerini söyledikleri için o dönemde çok sağlıklı bir çalışma maalesef yapılamamış.
Hı hı. Evet, doğru, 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 evet.
Sağlıklı bir, ya çünkü aile yani biz kimseden şüphelenmiyoruz. O birinin yanına gitti. Yani kızla, yani gelinin öldürülmüş olabileceğini ya da başına ne geldiyse şundan şüpheleniyoruz, lütfen detaylı bir araştırma yapın diye bir talepleri olmadığı için çok detaylı bir maalesef çalışma yapılamamış.
Kesinlikle.
Şimdi ama öyle bile olsa, öyle bile eşi evden gittiği için sonuçta annesi ya da babası zan altında kalsa bile insan şu an sağlık, yani o saat benim gidişime de bir bakalım, ben de orada görünüyorum demesi gerekmez mi Avni Beyciğim?
Kesinlikle doğru. Yani herhalde demez çünkü şundan dolayı demez.
Mantık bunu gerektirmez mi?
Şunu diyebilir, benim saatimi değil de gün boyunca tarayabilir miyiz? Sabahtan itibaren araç trafiğine bakalım, dikkat çekici hani buradan aşağı geçip de aşağıki kameradan geçmeyen bir araç olur mu yönünden bir talepte bulunabilirdi ama özellikle hani benim geçtiğim saati de bir bakalım gibisinden değil.
Hı hı.
Dediğim gibi hani gün boyu bakalım, gün içerisinde dikkat çekici bir araç hareketliliği var mı, dikkatimizi çekecek bir şey var mı diye talep edebilirdi.
Ama sonuçta bu araç sabahta gelmiş olabilirdi. Yani o bir yerde konuşlanmış.
Evet, o yüzden diyorum.
Evet yani sizin aklınıza gelmeyebilir ama Savaş neden böyle bir talepte bulunmadın Savaş?
Evet, o yüzden diyorum hani
O kişi belki sabahtan gelebilirdi.
Ablacığım tamam bir şey söyleyeceğim abla biz.
Çünkü bak o sabah görüntülerine bakılmamışsınız. Yani senin görüntülerin yok Savaşçım.
Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim görüntüm abla jandarmada vardır o zaman. Jandarma almışsa o zaman vardır. Çıkar çünkü ben gittiğim belli.
O zamanki görüntüler alınmamış maalesef.
Şey diyeceğim ablacığım. Beni ilgilendirmiyor ablacığım o jandarmanın işi o. Ramazan demişti dün mesela. Bir araba var demişti. O hatırlattı bana. Kendisi bir söylesin.
evet,
Hangi araba?
bir pick-up.
Abla ufak bir pick-up yukarı geçiyor.
Evet.
Saat kaçta? Saat kaçta?
Akşam üzeri geçiyor.
Ha?
Şirketten geçmiyor. Bir daha 11 gibi aşağı geçiyor.
Beyaz bir arabadan bahsediyorsunuz değil mi? Beyaz bir araba mı o?
Beyaz abla rengi belli değil.
Rengini bilmiyorum da ufak pick-up yani.
Yani Ramazan'ın demesi bana dedi, dün akşam dedi bunu bana, hatırlıyor musun dedi. Ben şimdi hani kafayı geri sarmaya başladım. Hani bazı şeyleri hatırladığım için okeyledim.
Şu
Hatta Avni'yi de haberdar ettik. Avni böyle böyle bir muhabbet varmış.
Savaş şundan bahsediyoruz. Arka kapısının kenarında bir desen olan bir pick-up vardı. Ondan mı bahsediyoruz?
Ya Ramazan'ın demesine göre şu. O dedi bana akşam. Bir araba akşamüstü karanlıkta geçiyor yukarıya.
Hı hı.
Ama biz Ramazan'a nasıl anlatayım, geçiyor yukarıya. Biz de geri geldiğimizde üst kameradan Ramazan'a şu şekilde demişiz. İşte bu araba üstten geçmedi. HES'ten yukarı geçmedi demişiz. Ben bunu hatırlayamadığım için tam hani bir şey diyemiyorum.